Herkese selamun aleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Vallahi havalar soğuk. Kar inceden yağıyor. Belki görüyorsunuz, görmüyorsunuz. Akşama çok yağacakmış. Biz de videoyu çekelim. Uzun zaman video çekemeyiz. Şimdi bu renk videosundan paylaşacaktım ama biraz onda tedirgin oldum. Şimdi kaliteyi düşürür bazı insanlar, suçu bize bulur. Bazıları çünkü yazıyor abi. Hani şu ana kadar anlattıklarımın hepsini kafasında yerleştiren adam sayısı neredeyse yok denecek kadar az. Bulamıyorsunuz. Yani bir yerde bir yerde bir yerden yapıyorsunuz, bir yerden kaçırıyorsunuz. En basit işaretlere bakıyorsunuz, e, sistemi kaçırıyorsunuz. Sisteme bakıyorsunuz, e, eli kaçırıyorsunuz. Ele bakıyorsunuz, başka şeyden, çekerden mağdur kalıyorsunuz. Çünkü bunları yaşayan var. Şimdi renklerden bahsedeceğim. Renk, hem renk uyumu hem de istediğiniz renk çıkarmak hem de kalite çıkarmak. Yani ben bile neredeyse imkansız denecek bir şey. Çok zor çıkarmaz. Ondan bahsedecektim ama neyse, biz kalite her zaten yüzde doksanı renge bakmıyor. Yani yüzde doksanı diyor ki bize ne diyor? Kalite önemli. Biz de kalite nasıl çıkaracağını bahsedelim. Ama videonun sonunda küçük bir değdirme yapacağım. Niye yapacağım onu da söyleyeyim. En aşağı on on beş videodur kimseye hiç ellemedik. Hiç kimseye bir şey kelime dahi kullanmadık. Yanlışsam söyleyin. Hani millet bazıları burada akıl verenler var. Abi takma kafana, öyle etme kafana. Şimdi yine bazıları video çekenler bize değdiriyor. Ben değdirmeyeceğim. Sadece sizden tek bir şey isteyeceğim. Onu yapın. Hani burada bazı şey anlaşılsın. Neyse biz videomuza geçelim. Kaliteli tavuk. Hani e, hangi tavuktan yavru alınır? Bakın şimdi. Şimdi anlatayım. En önemli hususlara geleceğim. Tüm hep çoğundan bahsettim ama şimdi bunları önemli olan hususları tek tek anlatalım. Bir, her zaman söylüyorum, tek renk olacak Hint tavuk. Çaparsa sadece siyah beyaz. Bademse üstünde olması gereken renk. Siyahsa siyah. Ee, kahverengi ise kahverengi. Kestane ise kestane. Kestane mesela örnek, bunu bir örnek veriyorum. Bak, önce dikkat etmediğiniz gereken şey, kayb-, kaybettiğiniz en büyük nokta bu. Tavuk dediğin tek renk. Kaçışı yok. Standart ölçüde aldığınızın tüm tamamı yavruların hepsinin altıda beşin, altıda altının kaliteli çıkmasını istiyorsanız. Bu bir. Burada durun bak. Burada kaybetmeyin. Adam almış simsiyah bir tavuk. Örnek veriyorum size. Boynu sarı, sırtında beyazlık, kuyruğunda beyazlık var. Bu, bu tavuk size kaliteli yavru vermeyecek. Verecek bir tane verecek. Verecek altıda iki verecek. üç dört olmayacak. Ha altıda ben bir ikiye razıyım diyorsanız tabii ki yavru alabilirsiniz. Ona lafımız yok. Bu bir. İkincisi, en önemli mevzuya gelelim. Hangi tavuktan yavru alınır? Abi bakın. Çok atıyorsunuz mesela, size hoş gelebilir. Bize de hoş geliyor. Tek size, size gelmiyor. Ne kadar tavuk seri olursa, ne kadar tavuk çabuk olursa bu tavuk o kadar sana kaliteli yavru verimini, yani kaliteli yavru vermesini düşürecek. Hint tavuğu dediğin Biraz oturaklı olun. Sistemine, eline, vuracağı yeri bilir. Pıt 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 pıt. Bu sizi alır. Çünkü ben size ne söyledim? Bak bunu hiç kimse hatırlayamıyor şu anda. Tavuk bir hareketi horozun iki veya üç hareketi. Unutmayın bunu. Yaptığı bu sistem adım atışını sistemi horoz bunun iki kat daha serisi atacak demek. İki kat daha serisi. Yavru tavuk horoz eşlemesini ararken tavuktan serilik değil el kalitesi arayın. Horozdan serilik katın. Tavuktan serilik katmaya kalkarsanız bir seride horoz vurursanız yavrularınız iki tane full sistemli vurursunuz. Bak buna, bunu, bu, inanın buna bakın. Şimdi bazıları atıyor tavuklar. Müthiş. Lafımız yok. Benim tavuklarım onların tavuğun yarısına yani yanında bile geçemez. İşin doğruya doğru konuşalım. Ama iş yavru vermeye geldiği zaman o tavuğa da aynı horoz vuralım. Bizim tavuğa da aynı horoz vuralım. Farkı o zaman anlayacaksınız. Bu sizi aldatmasın. Hint tavuğu oturaklı olacak. Yani ne yerse yesin, ne vurursa ya yesin, yesin, istediği kadar, istediği kadar tavuk baskı yapsın, kendini bozmaz. Hint tavuğu bozmayanlar buna dikkat edin. Bakın çok tabii yavaşına demiyoruz ama bak oturaklı olacak Hint tavuğu, siz sadık olacak sistemine. El olacak tabii ki ama bir horozla eşleme yaptığımız zamanlar siz tavuktan serilik katmaya uğraşmayın. Horozdan serilik katın. Bak size benden tavsiye. Tavuk çok seridir, horoz da seridir. Bu yavru şu usul ya diyor, müthiş seriler vurdum diyor. Çıkanlar diyor seri ama diyor ne alttan çıkıyor veyahut da alttan çıkmıyor, kafa veriyor. Bu baba gibi olmadı. Olmaz. Ben ne dedim? Yine söylüyorum. Bunu onun bunun adamına, adamına, onun bunun insanına sormayın abi artık. Bak burada yanılıyorsunuz. Yine söylüyorum ben tekim. Herkes bir, ben tekim. Tüm video çekenler var burada YouTube'da. Hiç kimse benden taraf değil. Buna inanın bakın artık. Hepsi standarttır. Kalite ölçüsü bellidir. Git kahveden al horozu, kaliteyi. Gel burada tavuğa vur. Ama tavuğa vur dediğimde o tavuğun babası da en az denenmiş horozun kızıdır. Bu, bunlar da bundan kaçış yok. Kalite bak bu sadece onların kalite anlayışı bu. Hiçbir zaman onlar her zaman hazıra konan insanlar. Yani tekim bak yine o kadar video herkes izliyorsunuz. Yorumlarınızı görüyor, biliyorum. Bakıyorum, görüyorum. O yüzden burada duracaksınız. O yüzden beni bununla kıyaslama, bununla kıyaslama. Hayır, herkes bir, ben ayrı. Herkes tek, herkes bir, ben tekim. Hiç kimse benim kadar bu işe üstüne düşmedi. Ya benden çok maç yapmış olabilir. Benimden çok gayet. O benim umurumda değil. Bilgi olarak konuşuyorum. Hiç kimse benim yarım kadar değil. Çeyreğim kadar dahi olamaz. Siz hala devam edebilirsiniz ustalarınızla. Edebilirsiniz. Onları usta yaptım. Bak bir tanesi örnek verdi. Bak geç kaç kişi yazıyor? Pardon özür dilerim. Belki otuz kırk kişi. Bir tanesi Şamo'dan bahsettim. Hemen video çekenlerden bazıları hemen Şamo kırkı sokmuşlar. Adamlar sizden önce davranıyorlar biliyor musunuz? Ya. Ama siz anca al buradan lafı git. Abi bu adam bunu anlattı. Acaba doğru mu? Adam sen onu anlatana kadar adam zaten alıyor kapısına koyuyor. Ama siz bu zeka sınırı özürlü olduğunuz için her zaman onlara kaybedecek.
Biz bunu anlatıyoruz. Bu adamlar sizden çok beni dinliyorlar. Sizden çok dediklerimi yapıyorlar. Bak usta dediğiniz var ya, siz ustalarınız hani Türkçe meşhur. Biz YouTube'da bakıyoruz kimler izlemiş kimler izlememiş. Orada her şeyi görüyoruz. Ama sizler ancak burada aldı koşa koşa nefes bile almıyorsunuz. Eminim buna ismini koyarım. Nefes almadan ya arıyorsunuz ya koşa koşa gidiyorsunuz. Ondan tasdik etmek için uğraşıyorsunuz. Ya bırakın artık bu işi. Bak anlatıyorum. Kalite tavuk. Dikse dik. Bozmaz. İstediği kadar tavuk başka da atkı yapsın. Bozdurmaz kendini. Vuracağı yer sabittir, nettir, özdür. Bu tavuğa da yavru alacaksın. Dağınık bir yandan, bir koltuktan, bir tepeden, bir gırtlaktan her yerden vuran iyidir. Anlatabildim mi? Bunu biz de biliyoruz. Ama tavuk dediğin işte olduğu zaman önce sistem önemli. Oturaklı. Yani ne olursa olsun bozmayacak. Buna bakın. Tek renk olduğuna bakın. Tavuk, yani aldığınız tavuğun bol tüylü veyahut da kısa tüylü olmasından ziyade tüylerinin yapışkanlığına bakın. Vücuda yapışık olacak. Yapışık böyle yatacak. Çoğusu tavuk tavuğu bol tüylüdür. Böyle kalkıktır. Bu tavuktan senden kork. Bu tavuk olmaz size. Hint tavuğu dediğin yapışık. Şimdi ben size bir ölün çilimin kızını gösterdim. Hatta var videosunda bak, short videosunda atmışım. Bir bakın abi. Bak Hint tavuğu nasıl olması gerekiyor. Ben o benim malım diye övmüyorum. Bak biz aldık. Rıdvan dedim çocuğu aldık. Bu bir gerçek. Hint tavuğu dediğin vücuda yapışık olur. Tüyü böyle vücuttan ayırt edilmez. Anlatabiliyor muyum? Boyundan, kelleden başlar, kuyruk dibine kadar. Öğrenin bunu. E yine bunu unutmayın. Bak el kalitesi tavuk tarayın. Seriliği horozdan katın. Ki kalitedeki mua- yani yavrudaki muazzamlık böyle çıkar. Anlatabildim mi? Biz Rıdvan'ı aldık tavuk. Horozu kadar al vurduğumuz kör kadar seri değil. Ama tavuk o, o kör horozundan kaç tane dövdüğü beni ilgilendirmez. Ben otuz saniyesini görmüşüm. Bu bir örnek veriyorum, yanlış anlamayın. Ama tavuk ondan daha oturaklı. Daha katı. Daha kendinden emin bir hayvan. Anlatabildim mi? Buna bakın. Emin, kendinden emin bir tavuk kaliteyi o kadar çok sana artırır. Bunlar sırasıyla. Yani ikincisi yine söyledim. Bakın tavukta da horozda da söyledim. Vücut gövde yapısı ufak olsun. Götünü yere yakın. Küçük böyle bir tavuktan alma kardeş. Kilo atacak. Bak size bir hayır kimsenin vermediği bir sır daha vereyim. İşte bu videoyu bir yerde tavsiye edin. Paylaşmanıza gerek yok. Tavsiye edin. Dinlesin millet. Hiç kimse sen nasıl kaybetmek istemiyorsan, biz senin emeğine gitmesini istemiyorsan, biz senin çöpe ama başkasını da kendi yerine koy.
Unutmayın bunu. Bak, bir horozda kilolu olup olmadığını nereden anlarsın? Hani kilosunun, hani boyuna göre kilosu, hani et horozları var ya, bunu size kısacası bahsedeyim. Bak bunu kimse bahsetti mi? Bahsetmedi. Birisi videoya diyor ya, ben, ben badanayı ondan öğrenmişim, bahsediyor. Şimdi diyeceksin sana mı söyledi? Çünkü onlar hepsi bir ben tekim. Onlar bana konuşurlar. Ya ben videoyu çektiğim zamanlar siz piyasada bile yoktunuz. Belki kahvelerde bile yoktunuz. Ya bunu ben kızdım nokta. Ben badanayı ondan öğrenmişim. Kümes temizliğini ya öyle bahsediyor. Bazı övüyor övüyor. İkinci konuya gelince <laughs> biz hala hayvan satıyoruz, dokunduruyorlar. Ben şimdi onun altına şunu yaz. Sizden tek ricam, şu kadar size bir şey öğretmişse bunun hakkı için söylüyorum. Geçen seneki horozlarından iki senedir, üç senedir hepsi video çekiyor. Beş sene video çekiyorlar ortalama üç dört senedir. Benim tüm horozlarım duruyor. Hadi buyursun. Satan adam burada bak. Aynısı. Hepsi burada değil mi? Şimdi içeride de göstereceğim. Hadi çıkarsınlar abi. Geçen sene herkes tüm yavrusunu çıkarıyorlar değil mi? Bakın yanımızda. Hala duruyor. Satan adamın yanında bu horoz olur mu? Çoktan gitmişti. yirmi bin lira görmüş bir horoz. Değil mi? iki dört yüz orada. Adapazarlı orada. Brezilya orada. Baltayı orada. Yani şimdi birisine sadece söyleyin. Yazma, sizden tek bir şey istiyorum. Altına yaz abi. Madem satılmıyorsa bu hayvanlar. Nerede? Ha şimdi ben ondan önce bahanesini size anlatayım. Maç yaptıran adamız beğenmediğimiz oluyor. Kesiyoruz veyahut da beğenmediğimiz. Orada sat, orada sattıklarında bile söyleyemeyecekler. Çünkü yürek meselesi bambaşka bir şey. Neyse, size önemli bir konu daha bahsedeyim. Horoz alırken, tavuk alırken size kilolu yavru atıp atmadığını nereden anlarız? Bak bunun hafif kilosu da aynı, orta kilosu da aynı. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf da aynı için. Bu doğanın kanunu değişmez tek şeydir. Öğrenin bunu. Kilosunun kısası olduğunu nereden anlarız? Veyahut da bu tavuk bize yav, kilolu yavru atar. Veyahut da bu tavuk bize kilosuz atar. Bu horoz kilolu yavru verir. Bu horoz et horozu. Bu horoz et horozu değil. Bu horoz kemik horozu olduğunu nereden anlarız? Bakın hiç kimsenin paylaşmadığı bilgi daha paylaşalım. Burada durun. Bu doğanın kanunu hiç değişmeyen tek şey. Unutmayın bunu. Bunu hiç kimse değiştiremez. Bir horozun iki üç yüz diyelim. Örnek veriyorum size. Yaşında iki üç yüz verelim. Kartlığında sana dört yüz gram alacağını nereden anlarız? Bir, bir horoz et kafaysa, bak bu kafa et kafaysa bu horoz et horozudur. Kilosunun et horozudur. Yani bu ağır kiloda olur diye değil, orta kiloda olur değil, birinci sınıfta olur değil, ikinci sınıfta değil, üçüncü sınıfta. Bu hangi sınıfta varsa varsın bir horozun et kafaysa bu horozun kartlığında sana aşırı kilo alacağını gösterir. Veyahut da tavuk alıyorsunuz, bu tavuğun yavrunun sana kilosunun boysuz olacak. Örnek veriyorum size iki bin beş yüz boy vardır, iki bin sekiz yüz üç kilo olacak.
Anlatabiliyor muyum? Kafa. Et kafaysa o horoz, o taraf onun nesi? Et horozu. Yani kilosunun kısası. Yani boyunun kilo, boyunun kısasıdır. Unutmayın bunu. Bu bilgiyi hani sor bakalım biliyorlar mı diyor. Yemin ediyorum kalleşliklerinden yine biliyorum derler. Gidin yazın. Kalleşliğinden biliyorum derler. Anlatabildim mi? Buradan ama yine söylüyorum. Hayatımda yandığım tek şey, üzüldüğüm şey. Siz dediklerimi uygulayana kadar adamlar uyguladılar. Her bakımdan uyguladılar. Her bakımdan, her bakımdan. Tek bir bakımdan değil. Tamamen uyguladılar. Çünkü tabanı var. Az çok uğraşmış. Ne kadar bilgi sahibi olmasa da tabanı var. Bir horozu tutmasını biliyorsa, bakmasını, hazırlamasını biliyorsa taban bu tabanı var. Siz tabanınızı gelişine kadar adamlar zaten meşgul. Bırakın abi. Adamlara tavsiye etmeyin. Siz hemen bir an önce dediklerimi yapmaya bakın. Yapan kazandı. üç ay önce, üç ay mı oluyor? üç buçuk ay önce mi? iki ay mı? Neyse hatırlamıyorum. Yine İzmirli kardeşim bir yavru attı bize. Körpecik yavru atmış bana. Kızdım hatta, niye atıyorsun dedim. Attı, beğenmemiş yavru. Hiç de hatta hiç beğenmemiş. Niyetlenmiş kesmeye bile. Bir daha dedim, dedim bu yavruyu sabret. Yaşında gör dedim. Bu yavru dedim maç olur. Çok sırtta yani tepinden dedim maç bitirecek. Ve şimdi idman yapıyor. Feste paylaşım yapmış. Bakın Rıdvan Güler diye görün. Hatta beni de etiketlemiş, paylaşım yapmış. Adam hoş benim yani bana yalakalık yapmak mevzusu değil. Adam gerçeği görünce şimdi bu iş böyle işte. Ama siz atıyorsunuz bir yavruyu körpe körpe ustanızın yanında, ustanız tabii ki bak bunu unutmayın. İnsanoğlu hepimiz çiğ süt emmişiz ya kardeş, bunu aklınızdan çıkarmayın. Hiç kimse kimsenin iyiliğini istemez. İnanmayın buna. Bu hayatın gerçeği. Adalet mülkün temelidir kardeşim. Adaletin yoksa mülkün de yoktur. Önce kendi adaletini kendin sağlayacaksın. Nedir? Adam atarsınız ya, ya at çöp buna, bir şey olmaz buna. Bir kere onu dediği an senden soğuttu. Bu yavruya sen istediğin bakımı da yapmasın. Bir daha denersin. Çünkü içinde kuşu kaldı. Usta ne dedi sana? Ya abi adam böyle dedi ya. Bir, bir daha deneyeyim. Körpe zaten attın bozdun. İkinciye daha kötü olacak. Hepten beğendirmiyor. Üçüncüye daha kötü oluyor. Atıyorsun çöpe veyahut da satıyorsun veya kesiyorsun, birisine veriyorsun. Baştan sıfırlar. Ama adam ne yapıyor? Sen adama idman veriyorsun. Adam amaç o. Adam orada idman veriyorsun. Adam ne oluyor? Adam kar. Adam hem idmanı yapıyor. <laughs> Adamın yaşında dediği, adamın on ay dokuz ay dediği yavru yaşında. Belki on üç aylık, belki on dört aylık. E senin yavrun bir yandan sen adam kazanıyor. Hem idmanı hem horozuna idman vermiş oluyorsun. Hem adam satmış oluyor. Paraları koyuyor cebine. Sen sıfırdan başla. Yapmayın abiler bunu. Bak Rıdvan başka e şimdi bizi dinlemeseydi beş kardeş beşini de çöpe atacaktı belki. Ben ona deseydim ki ya yaramaz at çöpe gitsin. Çünkü usta olarak gördüğünü söylüyorum. Ne diyecek? Bir daha şans. Atacaktı. Beğenmedi yavru. İkinciye daha bozacak. Çünkü sekiz aylıkken kaldırmış horozu. Bunlar hayır gelir mi? Gelmez. Bak on aylık oluyordu ayın yirmi beşinde. Havaya kaldırmadık ya. Eşek miyiz biz? Bak götüne bakıyoruz bak bunları. Götüne bakıyoruz şunların ya.
Şuna bak, gelin geliyor. Tüyünü kurutmuş, her şeyini kurutmuş. Gel. İçine büyüz bir yavru. Gel. Gel oğlum gel. Ya. Götüne bakıyoruz. on aylık olmuş hemen hemen yavruyu ya. Bakar mısınız ya? Keyfimizden bakmıyoruz. Kaç dakika kaldı kızım? on altı. Neyse videomuzu kapatalım. Bu da size benim kıyam olsun. Yine söylüyorum. Et horozu olduğunu, kartlığında, yaşını doldurup bir tüy atımında, her tüy atımında üç yüz gram, iki yüz gram, beş yüz gram alacağını nereden alacak? Et kafa bir horoz kilo alacak. Anladın mı? Burada tavuk olsun, horoz olsun. <coughs> Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yavru alırken tavuk dediğin oturaklı olacak. Sakin. Sakin dedim de robot gibi demiyorum bakın. Sakin. Her tavuğu çözmesini bilen ağır. Ya eşlemede horozdan serilik arayın. Tavuktan serilik aradığınız an kayıplardasınız. Bunu unutmayın. Bak ben tavuk atıyorum. Az çok niye atıyorum? Kimseye malımı satmıyorum ki beğendirmek amacı değil. Bir şeyleri anlayın diye. Siz hemen başlıyorsunuz. Maşallah tamam su altı dedi. Maşallah diyorsunuz. Ama orada onu göremiyorsunuz abi. Ben siz bir şeyler görün diye atıyorum. Bir yavru horoz idman atıyorum veyahut da horozları bir şeyleri farkına varın diye atıyorum. Yoksa benim malımın kimseye beğendirme ihtiyacım yok. Satılık yok zaten. Bak İsmail diye kardeşim geldi. İki gözü horozunu hediye et. Ha heple ver. Bıraktım, aldım, götürdüm. Bir de tavuk verdim yanına yavru almaya. İsmail diye bir kardeşimiz gözlük gelmişti bize. Verdim gitti. Ya ya bir kuruş almadım. Almam da. Yarın evine vardığında ben sevmem böyle milleti burada yaygara yapmasını değil. Yani çekmem video. Yarın evine şimdi yola çıktı. Yarın videosu çekecek. Ben de size reis videosu olarak YouTube'da paylaşacağım. Göreceksiniz. Yani demek istediğim bu. Öğrenin biraz bir şeyleri. Kimseye demeyin. Kayıp sizsiniz. Ben değil. Benim umurumda, ben keyifçi adam abi. Ben umurumda değil. Çok da dama basmadığı sürece ben oradan atmam, etmem, yapmam. Yani benim için umurumda bile değil. Ticaretinde de değiliz. Çok, çok şükür olsun ama sizden tek isteğim şu, biz hani bak değdirmediler. Biz bak kaç videoda on on beş hiç kimseye bir şey dediğimi duymadınız. Ama şimdi demek zorundayım. Değil, bana değdirdiklerini çok iyi biliyorum. Ya ben kümesimizi ondan da öğrenebilir miyim ya? Ya mantığınız alıyorsa siz konuş. Zekanız alıyorsa deyin ki bu adam bundan temiz öğrenebilir. Kireçleme ben ondan öğrenmişiz. Ya satıcıymış satmıyor satmıyor ama diyor patır patır orada burada görüyormuşuz. Bir tane adam söylesin ya, elini vicdanına koysun ya. Hadi. Tüm horozlar aynen duruyor burada. En aşağı şu iki yavru hariç hepsi üç buçuk yaşında. İçeride dört yaşında var, dört buçuk yaşında var, üç buçuk yaşında var. Hepsi olduğu şekilde değil mi? Ben satıyorsam bu horozlar neden bir yere gitmiyor?
Neyse. <clears throat> Tavuğu iyi dikkat edin. Bak hangi tavuktan yavru alır. Bu videoyu tekrar tekrar o, o arasını dinleyin. Artık benim gözümden okuyun. Benim gözümden bakın. Kendi gözünüzden bakmayın. Götürüp ustanıza anlatırıp da ustanızın gözünden yorumlattırmayın bunu artık. Benim gözümden bakın. Ve kazanacaksınız. Bak kaybetmeyeceksiniz. Lütfen. Hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.